Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin herkese. Bugün bir grafik öteleme sorusuyla başlayacağız ve ardından da bir trigonometri sorusuyla bu videoyu bitireceğiz. Şimdi f dediğimiz fonksiyon reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlanmış bir fonksiyonmuş ve bunu iki üzeri x olarak da tanımlamış bize. Biz fonksiyonu biliyoruz. Bunun grafiğine aşağıdaki adımlar uygulanıyormuş ve bu adımları uyguladıktan sonra elde edilen grafiği soruyor bana. Şimdi tek tek adımları uygulayayım. iki üzeri x benim elimdeki fonksiyon. İlk adımda diyor ki y eşittir x doğrusuna göre simetri alınıyor. Arkadaşlar bir fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetri o fonksiyonun tersidir. O zaman benden iki üzeri x'in tersini almamı istiyor. iki üzeri x dediğim üstel bir fonksiyondur. Üstel fonksiyonun tersi logaritmik fonksiyondur. E bunu nasıl görebilirim? Şöyle bir kere yapalım uzun uzun. iki üzeri x y ise burada bunun tersini nasıl alıyorduk? X yerine y, y yerine x yazarak. O zaman yazalım. iki üzeri y eşittir x'i elde etmiş olduk. E bu son aşamada bu yeni y'mizi yalnız bırakarak biz aslında fonksiyonun tersini bulmuş oluyorduk. Yeni y nasıl yalnız bırakılır burada? Mecburen logaritma ile yalnız bırakılacak. Logaritma iki tabanında x'tir burada y'ye eşit olan. Yani son, son aşamada neyi görmüş olduk? Fonksiyonumuzun tersinin logaritma iki tabanında x olduğunu görmüş olduk. Ama uzun uzun bunu yapmaya gerek yok. Benim fonksiyonum iki üzeri x ise tersi de logaritma iki tabanında x'tir zaten. İlk adımı uygulamış oldum. İkinci adımda bu grafiğin x ekseni yönünde bir birim sola ötelendiğini söylüyor bana. X ekseni yönünde bir birim sola ötelendiğini söylüyor. Arkadaşlar x ekseni yönünde bir grafiği siz bir birim sola ötelerseniz x yerine artık x artı bir yazdığınız anlamına gelir bu. Ama bakın burada yapılan hata şu. Benim elde ettiğim fonksiyon üstte logaritma iki tabanında x'ti. Siz x ekseni yönünde bir birim sola ötelediğiniz diye gidip bu fonksiyonun sonuna artı bir yazamazsınız. X ekseni yönünde bir birim sola ötelemek x yerine x artı bir yazmaktır. Yani artık sizin fonksiyonunuz logaritma iki tabanında x artı bir olacaktır. Bu artı biri fonksiyonun sonuna değil x yerine x artı bir yazarak işlemimize dahil ediyoruz. O zaman ikinci aşamada elde ettiğim grafiğim yani fonksiyonum bu oldu. Üçüncü adımda da bu son elde ettiğimi y ekseni yönünde bir birim yukarı ötelememi istiyor. Siz y ekseni yönünde de grafiği bir birim yukarı öteliyorsanız işte şimdi fonksiyonun sonuna artı bir ekliyorsunuz. Bu sefer x ile işiniz yok. Fonksiyonun sonuna artı bir ekliyorsunuz. Sizin son bulduğunuz fonksiyon buydu. Logaritma iki tabanında x artı birdi. Şimdi y ekseni yönünde artı bir birim yukarı ötelediğiniz için sonuna artı bir eklediniz. Bir birim aşağı öteleseydiniz sonuna eksi bir eklerdiniz. En son nihai bizim fonksiyonumuz budur. Buna uygun şık da Bursa olacak. Burada bir A B C üçgenimiz verilmiş. Kenarları A, B, C diye vermiş ve iç açılarını da vermiş bize. Cos kırk bölü cos onu istiyor. Şimdi cos kırk bölü cos onu bulmamız için bizim büyük ihtimal üçgende vermişse şu kırkı, onu veya yarım açı kullanacaksam sekseni, yirmiyi yani bu tarz açıları bir dik üçgenin içine hapsetmemiz gerekiyor.
Bunu aklımıza tutarak soruya bakalım. Peki bu üçgenin içine baktığımda da geometri olarak düşünmem gereken bir şey var. Bir üçgenin içinde ben otuz görüyorsam, kırk beş görüyorsam, altmış görüyorsam, yani özel üçgen oluşturabileceğim açılar görüyorsam, burada direkt karşısına dik çekmeyi bir düşünmeliyim, bir denemeliyim. Ben bunun karşısına dik çekersem otuz, doksan, o zaman burası da altmış derece olacaktır. Üçgenin iç açılarından yüz seksen olduğu için şurası otuz, şurası elli, seksen, buraya yüz kalacaktı. altmışını buraya verdim, buraya da kırk kaldı. Şimdi biz buradan neyi bulmuş olduk? Bakın biz cos kırkı da arıyorduk ya payı bulmak için. İşte biz şu kırkı şu an bir dik üçgenin içine hapsedebilmiş olduk. Böylece buradan cos kırkı bulabileceğiz. Şimdi şu kenarı bulmamız lazım cos kırk için. Çünkü komşu böyle hipotenüs alacağız. Komşusunu nasıl bulacağız? Bu otuz, altmış, doksandan bulacağız. doksanın karşısı A ise otuzun karşısı bunun yarısı olan A bölü iki olacaktır. O zaman şimdi cos kırk için ne diyebiliriz? Komşu yani A bölü iki bölü hipotenüs dediğimiz o da C. Toparlarsam burayı A bölü iki C dediğimiz şey bizim cos kırkımızmış. Peki cos onu nasıl bulacağız? Şimdi burada on dereceyi yerleştiremeyeceğimizi görebiliyoruz üçgenin içine. Yarım açı düşünsek yirmi, hani yirmiden de kırk yola çıkabilir miyiz? Çok uzun olacağı için on dereceyi de bir yerde bir üçgenin içine almayı düşünebilirim. Nasıl bir yol izleyebilirim? Dışarıdan A'dan bir dik indirirsem B'ye doğru ve ben bu noktaya da bir D noktası dersem, en dıştaki A D C üçgenine bakarsak doksan, otuz ve yine buraya da altmış kalacağı için elli derecede burada olduğu için şuradaki açıyı biz on derece olarak görmüş olacağız. Ve şimdi bu on dereceyi bulduğum zaman ben on dereceyi bir dik üçgen içine hapsedebilmiş oldum. Ve yine buradan kosinüs onu bulabileceğim. Nasıl bulacağım? Komşu dediğim şu kenar ve hipotenüs. Hipotenüsüm C zaten. Komşuyu bulmam gerekecek. Nasıl gerekecek? Nasıl bulacağım? En dıştaki A D C üçgenine bakacağım. otuz, doksan, altmışı göreceğim. doksanın karşısı bakın şu uzun kenarda B olduğu için otuzun karşısı da bunun yarısı olan B bölü iki olacaktır. O zaman kosinüs on dediğim komşu olan B bölü iki bölü hipotenüs olan C olacaktır. Bunu da toparlarsak B bölü iki C olacak. Son aşamada işlemi yapalım. Cos kırk bölü cos on dediği cos kırk A bölü iki C idi. Cos on da B bölü iki C idi. Buradan iki C'ler giderse geriye sadece A bölü B kalacaktır.